Bird, the bird, the bird, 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 the bird machine. Check.
Merhaba arkadaşlar, Team Fortress 2 serimizin 4. bölümü. Ha, video değil mi? Doğru, 4. değil mi? Karıştırdım çünkü demin biraz önce sildim ya.
Evet.
4. bölüm, ben Engineer'ım. Umut yoksun şu an karşıda.
Daha gelmedi.
Umut yoksun karşıda.
Efendim. Evet. Daha gelmedim. Daha sunucu bilgileri alıyor.
Hey, iyi o zaman ben taret kurayım, sen geldikten sonra direkt öldürürsün seni.
Hayır hayır hayır. Dur. Taret kursan da işe yaramaz ki.
Bok yaramaz.
Evet, restart atılmıyor mu? Ben gelince.
Doğru, doğru. Atacak.
İkisi de. Hadi sen taretine git kur. Git kur. Git kur. Hadi.
Kuruyorum zaten.
Evet, sesi de daha yeni geldi.
Kuruldu bile.
Üf, şimdi beni öldüreceksin o taretle. <laughs>
<laughs>
Tamam, devam. Hadi ben de senin adına ben de taret olayım.
Ne?
Engineer pardon, taret olayım dedim.
Sen de mi engineer oldun?
Hı hı.
İyi de beni hayatta yenemeyeceksin.
İnşallah canım.
Senin makinenin enerjini düşürecek bir şey var. Bak bu beni öldürme, dur.
İnş canım inş.
Öldürme, tamam mı, dur. Yanına geliyorum.
Allah Allah, hem sen benden daha güçlü.
Vallahi yemin ederim bak, öldürme, dur. Ben de öldürmeyeceğim. Neredesin? Bak elimdeki silaha bak. Elimdeki silaha bak.
O ne?
Bak.
Ne işe yarıyor ki?
Bu bak. Attığım yere bak şimdi, git. Üstünde ne yazıyor bunun attığım yerde?
Evet. Şimdi İngilizcem güzel okur bunu. Ne bileyim, bir şeyler yazıyor işte ya, boşver.
Enerji yazıyor kanka.
Şimdi niye vurdun?
Ben vurmadım.
Kim vurdu?
Taret. Çok fena, çok fena can indiriyor bu.
Hala hala sıkıyor ya.
Ve birden makineden indirebiliyor bu.
Çok zekisin. Fuck you. Fuck you.
Ha as!
Hadi görüşürüz canım.
Dispansiyerlerini indirdim. Benim taret hala hayatta. Şimdi sen bölgeyi niye geri alıyorsun benden?
Canım istedim.
Canım isti, canım. Abi aldı, adam aldı. Da bana geri vereceksin şimdi.
Hı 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 hı.
Ne oldu ya?
Makineni bozdum. Aa!
Yes!
Makineni bozdum ya.
Yes! Aferin lan makine.
Son anda bozuldu ya. Bozulmadı daha doğrusu, şu an bozuldu.
Aferin adam var ya, king ya.
Tam bozuyordum abi. Ölüm gibi lan şunu Engineer'le oynamak. Bu kalabalıkta oynayacaksın oğlum Engineer'le ya. Şimdi olmaz.
Aa evet doğru. Kablo da çok güzel gidiyor. TRT'lerle var ya mükemmel.
Evet. Sikeyim ananı.
Yep, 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 yep.
Taret gibi sikeyim ya. Taret sikeyim ananı. Ama adam yeniyor ya beni. Yeneceğim dedim, yeniliyorum ya.
Ha ha ha.
Sana o müsaadeyi vermeyecektim. O tareti oraya koydurmayacaktım sana ben. O yüzden oldu hep bunlar.
Koydurdun. Fakat.
Hep o yüzden oldu bunlar.
Hayır, hayır.
Abi nasıl geliştirdin onu?
Abi ben işte ya.
Nasıl geliştirdin söyle.
Abi ben.
Abi nasıl geliştirdin söyle ya.
Abi kolay geliştirdim. Yani şu çekişle vura vura.
Ama o bende sadece mini taret var.
Puanım var. XD.
Bende neden mini taret var? Çünkü elimde şey var. Özel el var. Değişik bir el var bende, o şeyden yok.
Abi buraya ben bildiğin var ya kebap. Abi kebap ya. Gel lan buraya.
Takıldım ama. Takıldım sayılmaz. Hayır ben böyle saymıyorum ya. Saymıyorum ben böyle ya. Hacı.
Bir şey mi diyorsun?
Saymıyorum ben böyle.
Üf abi taret 3 oldu.
Benim niye taret gelişmiyor? Bak koydum buraya tareti. Bak sonra aldım elime şeyi. Niye gelişmiyor bende taret?
Yubi yubi. Gel lan buraya. Neredesin? Şşt. Korkak. Şşt.
Söylemem nerede olduğumu.
Gel lan. Ya.
Heh, böyle götü yersin.
Eli ben kazandım. Hıyar.
Ben sana bir şey kazandıracağım şimdi.
<laughs> Gel gel güzelim gel. Hiç acımayacak.
Amına bile koyar.
Doğru söyledin, ne diyeyim.
Abi niye bozuluyor?
Bilmiyorum ama güzel yani, şu an Taret ciddi ciddi güzel oynuyor. Hani bebe Taret olmasına rağmen. Taret Taret. Taret. Lan öldürme ha Taret'imi. Abi şimdi sen oraya ben sıçtım.
Evet bence de sıçtı. Tam yerine kuruldum ha.
Evet doğru söylüyorsun. O konuda haklısın, hiçbir şey diyemeyeceğim.
Bir de teleport yaptım. Has siktir. Has siktir. İşte bu.
Alacağım yani. Fıs. Sevinme. Abi kurma ya. Bak hele adam bir de kurdu mu iyi kuruyor ha. Az siktir. İşte sıçtığımın resmi anıdır. Bir şey mi dedin güzelim? Nasıl patlamadı? Ha? Bir şey diyemeyeceğim yani, ne diyeyim.
Benim engineer'im iyidir.
Gel gel. Boş ver sen engineer'ı. Sen engineer'ın mükemmelmiş.
Siktir. Kaç canım var?
102.
Ya siktir. Şimdi sıçtın.
Tamam. Bence sen sıçtın. Astır lan.
Kim sıçmış?
Ya yürü git, göte bala aldın.
Ya siktir.
Hatta kendi kendimi öldürdüm anasını satayım.
Hayır, Taret öldürdü de yazdı orada.
Ya oğlum kendi kendimi öldürdüm. Kendi bombamla hatta, rezillik. Adam beni tabancayla aldı. İnanamıyorum. Ki canı azmış ama neyse.
Sana öyle bir tuzak yapacaktım ki sonradan şeyim yetmedi.
Neyin?
Malzemem.
Abi TF'dekiler adamlar çok yavaş ya. Sıkıntı. Bak ya.
Siktir.
He he.
Kazandım gene de.
Neyine kazandın?
Kazandım.
Hı hı.
Bak şimdi göreceksin kazandığımı. Bak şimdi nasıl göte getireceğim seni.
İş canım iş.
Görürsün.
Gel gel.
Gel gel sarışın.
Üf, kaçlı yılların şarkısı o.
Yeah! Ya! Cana bak ya!
Ya.
Cana bak.
Çikita muz muz.
Cana bak.
<laughs>
Adam taşak geçti benden ya. Cana bak ya. Olsun, kazandım, yine de kazandım. Kazandım.
İnş inş.
Seve seve kazandım hem de. Ya da sike sike.
Üf. Üf. Hadi lan.
Ya seve seve.
Siktir git. Ya he he. Lan hadi be, üf be. Abi. Şu an zamana karşı oynuyoruz.
Ne haber?
Neyse.
Yenecektin ya beni dostum.
Ya yürü git ya.
Ama yenecektin beni. Niye böyle yapıyorsun sen?
<laughs> Dalga geçme oğlum.
Ha? Bir de dalga geçme diyor bana. Gel bakayım buraya. Enchant kazandım. Enchant ne ya? Enchantment. Neredesin? Ah siktir. Neredesin?
Base'teyim. <laughs>
Hadi be. İyi bari bu sefer yeneceğim. Son el değil mi bu?
Evet.
Tamam. Yeneceğim ha, ona göre. Dikkatli oyna ya.
Ya yalnız var ya, tarihti Kur'an alıyor ha.
Böyle dediğine göre sen de şeysin. Kurdum bile. Ben hemen geliyorum.
Hayır.
Hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Of, orada taretleri kurmuşsun ya. Öf.
Baba ben buraya var ya üf üf neler neler yapıyorum şu an.
Abi yaparsın tabi. Ben iki kişi oldum.
Fuck. Abi bir de İngiliz ha.
Nasıl döndürdün onu?
Abi şu an benim yanımda her şey var, inanamazsın.
Abi ya.
Kazandın o zaman bu el.
Hı.
Neyse bir elde sana verelim, ne yapacağız? Kazan yani bir elcik.
Ulan. Dayan. Abi dayandı.
Abi cana bak ya taretin.
Dayan. Dayandı.
Çık taret'i öldür.
Abi koş.
Ya mal mısın abi, çık taret'i öldür. Benim adam çok şey ya. Git taret'i öldürsene git. Dispanseri niye öldürür ki insan?
Ne bileyim. Yemedi. TRT saldır anasını satayım. Yemedi. 6-5 ben kazandım, hadi görüşürüz. 2 1. Yep. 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 What? What?
Haha.
No. No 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 no. Ulan su. Allah belanı versin. Nasıl kastı? Hayır. Abi bağlantı kesildi.
Haha kazandım.
Abi hayır.
Kazandım.
Ya.
Kazandım.
Fuck. Fuck.
Victory. Kazandım oğlum. Videoyu bitireyim mi?
Bitirme abi.
Yok, bitireceğim. Şunu bir geliştireyim. Tamam, bitiriyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, videomu atmayı, kanalıma abone olmayı, kanalıma videomu arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Bir dahaki bölümde hangi karakteri yaparız Umut?
Şey bombalı duman var ya.
Aynen, bombalı evet, bir silah da gelmişti bana, onu da denemiş olurum. Evet, görüşürüz arkadaşlar.